Evet, izle şimdi. İzle. Arkadaşlar, suyun yoğunluğu 1 gram bölü santimetre küp. Alkolün yoğunluğu ise 0,8 gram bölü santimetre küp. Mumun yoğunluğu ise 0,9 gram bölü santimetre küp. Elimde mum parçaları var. Suyun içerisine atarsam bu mum ne olur?
Yüzer.
Batar mı, yüzer mi?
Yüzer.
Yüzer. Bakalım.
Evet.
Yüzdüğü görünüyor mu?
Evet.
Bakın şu anda belli bir kısmı batmış, belli bir kısmı batmamış şekilde yüzüyor. Alkolün içine atarsam batar.
Batar.
Bakalım şu anda dibe batmış durumda. Peki biz bu mumu askıda kaldırabilir miyiz? Kesinlikle.
Evet.
Alkol ve suyu eşit oranlarda 0,8 ve 0,8 ve 1 olan yoğunlukları alkol ve suyu eşit oranda bir kaba doldurursak ve bu kabın içine mumu bırakırsak sıvının yoğunluğu ile mumun yoğunluğu eşit olur mu? Olur. Bakalım. Öncelikle alkolü doldurdum. İçine attım ve battığını gördük. Şimdi ben buna su ekleyeceğim. Hemen hemen aynı miktarda su ekliyorum. Hemen hemen aynı miktarda su ekledim. Ve şu anda mum askıda. Görüyor musunuz? Evet, şimdi tahtaya bakın. Tahtada suyun yoğunluğu 1 iken mumun yoğunluğu 0,9 olduğu için su daha yoğun bir madde olduğu için bunu yüzdürdü. Alkolde ise dibe battı. Alkol ile suyun karışımını bir kaba eşit oranda yaptığımızda bunun yoğunluğu 0,9'u buldurduğumuzda yine mumun yoğunluğu da 0,9 olduğu için mum ne yaptı? Askıda kaldı.